Çok heyecanlıyım. Uzun zamandır yapmadığım ve sizlerden yoğun bir şekilde istek alan Gül ablanızın dağınıklığı. Evet, mutfaktayım. Belki de bizim en düzgün odamız burasıdır. Oda. Evet, mutfak odaysa arkadaşlar. Ee, her yer oyuncak. Yine çok uzatma potansiyeli sergilediğimin farkındayım arkadaşlarım ama bu video gerçekten çok farklı bir video olacak. Çünkü kahramanım bakın kim? Gülçin. Evet, karşınızda Keltoş Gülçin arkadaşlarım. Bu ablanız bunun saçlarını güzelleştirmeye çalışırken bakın bu hale getirmişti. Bu saça şimdi harika bir kombin yapacağız. Evet, benim Gülçin'im bu videoda bir deniz kızına dönüşecek arkadaşlarım. Ve onun harika bir odası olacak. Bakın şuraya hazırlamışım. Benim minyatür mutfağımın hemen gösteriyorum. Minyatür mutfağımızı özlediniz mi arkadaşlarım? Onunla ilgili harika videolar geliyor olacak yaz boyunca. Minik Lezzetler kanalımızda harika yemekler yapmaya devam edeceğiz. Evet, ama bu videoluk minyatür mutfağımız bizim Gülçin'imizin olacak. Ona harika bir kombin yapacağım. Harika kostüm yapacağım ve oda dekoru yapacağım. Hepsini bu videoda yapacağız. Evet arkadaşlarım, yanlış duymadınız. Neden faydalanacağım? Ona bir deniz kızı kıyafeti dikmek için bakın Ceylin'in eskimiş, artık ona olmayan bir bluzu vardı. Bunu senelerdir saklıyorum. Bu Ceylin'e çok küçük geliyor artık bakın. Aslında nasıl küçük geliyorsa arkadaşlar bana bile olacak değil mi? Bundan Gülçin için harika bir deniz kızı kıyafeti dikeceğim. Bir. Gülçin'in saçları yok. Ona harika bir saç yapacağım. Bu iki. Sonra Gülçin'in oda dekoru için harika bir tasarımım var. Hayal gücümüzü kullanacağız. Buse ile birlikte. Buse de bana yardım edecek. Ve bakın mukavva kartonum var. Minyatür mutfağımın duvarlarını boyayamıyorum. O yüzden ona geçici portatif bir duvar kağıdı yapacağım. Böyle bir köpüğüm vardı. Tam da mermaid, yani deniz kızına uygun olduğu için, deniz görünümlü olduğu için diğer duvarı da bununla kaplayacağım. Daha doğrusu kaplamayacağım. Böyle duracaklar. Belki arkalarına minnacık yapıştırırım. Onun dışında evet, oda dekorum böyle olacak. Şurayı merak ediyorsanız bekleyin arkadaşlarım. Hemen birazdan Buse ile birlikte çalışmaya başlayacağız. Böyle yuvarlak bir zımbam var. Bu zımbadan, işte bu evalardan uygun olanını, yani hangisini istiyorsak, bakın ton ton almışım. Bunlar çok güzeller. İstersen bunu, istersen bunu kullanırım. Ama sanırım bu daha uyumlu olacak. Ay bilemedim arkadaşlarım. Çok da uyumlu olmasını istemiyorum. Birazcık zıtlık olsun. Duvarımın bir kısmını işte bu renklerle dekore edeceğim. Peki bu videoda sadece duvarlar ve Gülçin'in kombiniyle mi kalacağız? Hayır, bekleyin. Ne göstereceğim size? Gülçin'in bir de yatağı olacak. Yatağını açacağız. Evet, bu yatak Gülçin'e kısmetmiş. Bebeklerim için almıştım. Bunu açacağız ve onun üzerine yine deniz kızına uygun harika bir yatak örtüsü yapacağız. Ve onun için bir uyku elbisesi açacağız. Bakın üzerinde deniz kızı olduğu için bu pijama setini Gülçin için açmış olacağım arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Evet, bunlar için biraz bekleyeceğiz. Çünkü öncelikle bizim duvarlarımızı halletmemiz gerekiyor. Evet. <gasps> Bir dakika. Bakın kim var yanımda. Evet, benim en sevdiğim tasarımına bayıldım. Evet, bu tasarım ben yapmıştım arkadaşlarım. Yine silikondan ona harika bir elbise yaptım. Etrafına meyveler ve bu benim en sevdiğim deniz kızı LOL bebeğim. Mer Baby. Hatırlarsınız değil mi arkadaşlarım? Onun bir de ikizi var. O orijinal. Bana iki tane çıktığı için diğerine böyle bir kombin yapmışım. Şimdi arkadaşlarım işimiz çok. Az konuşup çok iş çıkarmalıyız.
Şimdi yani Gül abla bu dediğine sen inanıyor musun dediğinizde duyar gibiyim arkadaşlarım. Şimdi duvar dekorum için bu iki renkten bir sürü bir sürü yuvarlak daireler çıkarmam gerekiyor. Ve ilk kez sizin karşınıza deneyeceğim. Bakalım bu delgeç Eva'yı delecek mi? Ve benim istediğim şekli bana çıkartacak mı? Hadi bakalım. Evet. Nerede? Aa, arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. İşte burada. Yaşasın. İşte bunlardan bir sürü ihtiyacım var. Hadi bakalım başlayalım. Buse'cik, seni acil yardım istiyoruz. Birimiz daireleri hazırlasın, birimiz yapıştırsın. Wow, bak bak ne güzel çıkartıyor. Hemen diğerinden de deneyelim. Ve artık yapıştırmaya başlayayım. Yaşasın. Bunu o kadar çok aradım ki arkadaşlarım. Sizler de benim gibi kırtasiyelerde yuvarlak delgeçleri ararmışsınız. Hiçbir yerde bırakmamışsınız. Bunların desenleri var. Ayıcıklı, kartaneli, ağaçlı, çiçekli, böcekli, meyveli. Onlar var. Ama bu yuvarlaklar o kadar zor buldum ki arkadaşlarım. Ama sonunda aradım ve sizler için buldum. Evet, bu şekilde kombinleyeceğiz. Gelin bakın. Böyle dekorumuz böyle olacak. Duvarımızı arkadaşlar ya çok kıskandım. Odamın bir kısmını böyle istiyorum. Bu seçim ne dersin? Odamızın bir kısmını böyle yapalım mı?
Oo, ben de. Ben de istiyorum.
Acaba kaç ayda bitiririz? <laughs> Hadi bakalım, ben yapıştırmaya başlıyorum. Buse de dersin. Ortaya çıkacak olan görüntüyü çok merak ediyorum. Önce yapıştırıcımdan şöyle bolca sürüyorum.
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hey, I've got you on my mind. Yeah, you're all that I think about. You know you got me going wild. And what I want is you. Could you come a little closer? I want you by my side. And I'll try the best I can to make you feel this way.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Gelen geçen bakıyor. Bu gelen geçen kim olabilir? Ceylin, Poyraz, Buse bayıldılar. Evet, şimdi bir de siz görün bakalım. Duvar. Ay, aşağıları ah, yapıştıramamışım. Olsun, oraya yatak gelecek zaten. Aa, dökülüyorlar. Hay Allah. Tamam. Portatif olacaktı ya arkadaşlarım. Geçiriyorum. Hiç yapıştırmama bile gerek yok. İşte bu kadar. Şu alt katları daha sonra tamir ederim. Zaten yatak gelecek dedik. Dekoratif eşyalarla oraları zaten kapatırız. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Duvarımız böyle. Bir taraf mavi, bir taraf balık pulları gibi. Şimdi hemen Gülçin'in elbisesini tasarlayalım. Ceylin'in eski tişörtünü alalım. Ve Gülçin'in üzerinden bir ölçü alalım. Tamam. O tamam, bu tamam, şu tamam. Deniz kızı kostümüm dikişsiz olacak. Silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak, çok merak ediyorum. Tişörtümün altını kullanmayacağım için onu gönderiyorum. Evet, elimde kalan kumaş çok güzel. Evet, gel bakalım Gülçin. Şöyle bir üzerine serelim. Çok güzel olacak, öyle değil mi arkadaşlarım? Canım arkadaşlarım. Şöyle saralım ve uçlarını böyle bırakacağız. Evet, güzel olacak. Straplez mi yapsak? Gülçin'in üzerine göre tam olarak ölçüyü alalım. Şurası biraz kaba olduğu için daha içe doğru kesmiş olacağım. Ve birçok yerini birazdan silikonla yapıştırarak elbisenin son şeklini vermiş olacağım.
Evet. Böyle kıvırdım, çevirdim. Arkayı da bu şekilde buradan yapıştırmış olacağım. Ama öncelikle şu elbisemi çıkartalım. Tam bedenine göre olsun. Deniz kızı elbisemiz bedenini tam olarak sarsın. Öncelikle şuraları bir içe doğru yapıştıralım. Düzgün bir şekilde ortaya çıksın. Arkadaşlar yakayı beğenmedim. Yakayı kesiyorum. Evet, şimdi daha nazik oldu. Hemen içe doğru kıvıralım. Gel bakalım Gülçin, tekrar deneyeceğim. Straplez oldu arkadaşlar, ne dersiniz? Olsun mu? Devam ediyorum. Olsun dediğinize göre, sizin de onayınızı aldığıma göre devam ediyorum. Evet Gülçincim, sırtın açık olacak ve şuradan aşağıyı güzelce balık şeklinde sımsıkı yapıştıracağım. Ve en alta da kuyruk yapacağım. Hadi başlayalım.
Come let me hold you now. I wanna lay in your arms. Come let me love you now.
Evet, silikonun biraz yapışmasını beklerken gelin biz de yüzgeçlerini yapalım. Yüzgeçler, hmm, bilemedim arkadaşlarım. Hadi düzünü çevirelim. Ön taraftan çalışalım. Evet, bakın nasıl da güzel yapışmış. Tam olarak ortalıyorum ve yüzgecime buradan şekil veriyorum. Şu tülleri keselim değil mi arkadaşlar? Bu tüller ve sanırım şu gri olan yer bizim çok da işimize yaramayacak. Şundan bir kurtulalım. Hani belki kısa gelirse uzatmak, daha gösterişli görünmesi için bu tülden faydalanırız diye düşünmüştüm ama hayır, bu bizim işimizi daha da zorlaştıracak ve kötü bir görüntü. Tülden kurtuldum. Evet, programsız pratikten çalıştığım için biraz zorlandım. Doğrudur. Tam olarak ortasını buluyorum. Buldum. Burayı şöyle bir derin bir şekilde yırtmaç gibi kesiyorum. Ve işte böyle. Arkadaşlar ilk kez böyle bir deniz kızı çalışması yapıyorum. Umarım güzel olur. Evet, kuyruğumun bir tarafı hazır. Şimdi bu kuyrukları da içeriden yapıştıralım. Hadi gelin bunu daha düzgün bir şekilde Gülçin'in üzerine giydirerek yapalım. Gülçincim, kumaşına bayıldım doğrusu. Biraz daha aşağıya. Kollar böyle. Tamam. Yüzgeçlerini de yapıştıracağım. Evet, sanki olacak gibi arkadaşlar. Hadi bana şans dileyin. Sonra rötuşumuzu da yapıp Gülçin'in kostümünü tamamlamış olalım. Çok heyecanlıyım. Acaba olacak mı? Bunun için tekrar çıkarmam gerekiyor Gülçin. Güzel olsun. Evet canlarım, bence oldu. Buse'cim, oradaysan bir ses verir misin? Evet, kuyruğumuz nasıl görünüyor? Lütfen yorum yapar mısın? İlk yorum senden gelsin.
Wow! Efsane görünüyor anneciğim.
Hadi hemen üzerimize giyelim de sen asıl efsane o zaman gör. Gülçin'in kostümü hem çok pratik oldu hem de çok güzel oldu arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Acaba şu kuyrukların bir tanesine ayağını soksa nasıl olur? Wow arkadaşlar, benim Gülçin'im oldu deniz kızı. Evet, bu da hazır. Şimdi ne yapacağız? Gülçin'in bu saçlarını artık bu şekilde görmek istemiyoruz. Hemen şimdi bu kombine, bu odaya layık Gülçin için harika bir saç tasarlıyoruz. Bunun için önce Gülçin'i bir sabitlemem gerekiyor. Evet, ilerleyen günlerde Gülçin'i bu diken saçlardan kurtaracağım. Onların hepsini tamamen çıkartıp yeni saçlar ekmiş olacağım. Yani dikeceğim arkadaşlar ama şimdi başka bir yöntemle. Yani bütün bebeklerimde kullanabileceği harika bir peruk yapacağım Gülçin için. Onun için öncelikle Gülçin'in kafasını streç filmle kaplıyorum.
Evet, yeterince streçledim Gülçin'in kafasını. Tamam, şimdi bakın ne yapacağım. Bundan önce Barbie bebeklerime yapmıştım. LOL bebeklerime yapmıştım. Çok kolay bir yöntemle bebeklerimize peruk yapabiliyoruz. İşte birazdan bunu göreceğiz. Saçlı bölgeye silikon sıkıyorum. Ve kendime bir kalıp oluşturuyorum. Sıktığım silikonu tabancanın ucuyla yayıyorum. Bu benim kalıbım olacak. Evet, Gülçin'in kafasının saçlı bölgesini silikonla iyice dolaştım ve bir kalıp çıkardım. Şimdi kafasını sarmış oldum. Streç filmden onu kurtarıyorum. Evet, şimdi hazırlamış olduğum kalıbı kafasından çıkartıyorum ve işte arkadaşlar kalıbım hazır. Başka bebeklerime de takabilirim. Şimdi etrafındaki streç filmleri temizliyorum ve tekrar Gülçin'in kafasına takıyorum. Ve şimdi de Gülçin'e deniz kızı saçı takacağım. Upuzun olacak. İşte böyle. Evet arkadaşlarım, nasıl oldu? Elsa'ya benzedi, öyle değil mi? Hiç yapıştırmama gerek yok. Çünkü kafasına sıktığımız silikon o kadar kullanışlı ve o kadar güzel oldu ki saçı ona sabitlememe, yapıştırmama gerek bile kalmadı. İşte böyle arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Orada iseniz haydi bir like atın. Bu deniz kızını beğendiyseniz evet Gülçin'in eski hali yeni hali yapın. Şöyle gözünüzün önüne getirin ve Gülçin'in hangi halini daha çok beğendiyseniz lütfen bunu da benimle paylaşın. Gülçin, Buse'cim bakar mısın?
Vah, anne ne yaptın öyle ya?
Evet, Gülçin'in yeni hali. Gülçin artık bir deniz kızı.
Gülçin mi o?
Evet, bu bir Gülçin. Bilge'ye benzemedi mi Buse'cim?
Evet anneciğim.
Ben Bilge'ye benzettim. O harika bir kız oldu. Ceylin, koşarak bize bakar mısın? Senin fikrine de ihtiyacımız var. Evet.
Anne aynı Elsa gibi olmuş.
Bu tişört.
Aa, ya evet.
Ya hatırladın mı? Evet, Ceylin'in küçüklük tişörtü. Arkadaşlarım şimdi yatağımızı getiriyoruz. Odamızın dekorunu artık bitirelim. Evet Gülçin, bu yatak senin. Arkadaşlarınla birlikte kostüm partilerinde odanı kullanabilirsin. Yastıkların da çok güzelmiş. Wow, canavar şeklinde bir yastığın var. Bir de peluş, saçınla çok uyumlu yuvarlak bir yumuşak yastığın var. Bir de uyku yastığın var. Dream Big. Arkadaşlar büyük bir rüya görecekmiş Gülçin. Gri, lila, mor yatak örtüsüne de bayıldım doğrusu. Senin için harika bir yatak örtüsü tasarlayacaktım. Hadi gelin hep birlikte tasarlayalım. Hiç bugün işini yarına bırakmayalım arkadaşlarım. Büyük rüya görecek ya, ona böyle ışıltılı pırıltılı bir yatak örtüsü yapalım. Yatağın üzerini şöyle süslemiş olalım. Harika. Buse'cim oradan göründüğü kadarıyla bizi eleştirir misin?
Çok güzel oldu.
Evet canlarım, canım arkadaşlarım, Gülçin'in oda dekoru bu haliyle kalacak zannetmeyin arkadaşlarım. Bu odanın daha çok eksiği var. Dolabı var, aksesuarları var, çalışma masası var, oyuncakları var. Daha çok eksiğimiz var. Şimdilik bizden bu kadar. Gülçin'in yeni halini beğendiyseniz lütfen bunu yorumlarda yazın. Benimle düşüncelerinizi paylaşın arkadaşlarım. Evet, deniz kızı kostümümüz, upuzun saçlarımız, duvar kağıdımız, her şeyin mükemmel olduğunu düşünüyorum ama asıl önemli olan sizin fikirleriniz deyip şimdi hemen size veda ediyorum. Video başında gönderemediğim kalbimi lütfen şimdi kabul edin arkadaşlarım ve kalbin yarısını tamamlayın. Hop attım, kabul edin. Canlarım, canım arkadaşlarım, bir sonraki videoya kadar sizi çok özleyeceğimi unutmayın. Videolarımı arkadaşlarınızla, yakınlarınızla paylaşın. Ve bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, ayrılamıyorum. Çünkü Gülçin'in bu haline bayıldım doğrusu. Ve sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Ve ben şimdi ne yapıyorum? İftar hazırlamak için yan tarafa geçiyorum. Hoşçakalın.